Evet, yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Uzun bir aradan sonra tekrar Avrupa Parlamentosu'nda olmak gerçekten keyifli. Umarız tekrardan kapanmaz Covid dolayısıyla ve buralardayız bir süre daha. Bugün değerli bir konuğum var. Sevgili İsmail Ertuğ. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, Almanya'da 16 yıllık bir iktidar bitti ve yeni bir hükümet kuruldu. Yeşillerin, liberallerin ve sosyal demokratların önderliğinde.
Evet.
Şimdi bu koalisyon görüşmeleri nasıl geçti? Yani bu süreç normal midir yoksa olması gerekenden biraz uzun mu sürdü? Onunla başlayayım.
Yok, aslında çok daha hızlı bile geçti. Beklenenden daha hızlı gelişti. Mesela geçen seçimleri göz önünde bulundurduğumuz zaman çok uzun sürmüştü o dönemde. Büyük koalisyonu kabul ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Özellikle bizim parti içerisinde parti üyelerimizi sormak durumunda kaldık vesaire. Dolayısıyla bu ortamda çok hızlı bile gelişti. Almanya'nın tarihinde bir ilk şu an gelişiyor. Üç partili bir koalisyon. İzleyicilerimiz bilir. Bundan önceki dönemde Federal Almanya'nın her zaman en fazla ikili hükümetleri olmuştu. Dolayısıyla üç partili ilk hükümet. Bir de baktığınız zaman Liberal Parti ile Yeşillerin arasındaki seçim kampanyasında bile ortaya çıkan ciddi ayrımlıklar vardı, ayrı, ayrı pozisyonlar vardı. Dolayısıyla bunları birkaç hafta içerisinde bir araya getirmek de ciddi bir efor gerektirir.
O gerçekten çok ciddi bir efor. Çünkü özellikle Yeşillerin bazı gruplarının, ilk mesela Yeşillerin kurucularının vesaire bu birliktelikten çok rahatsız olduklarını duyuyoruz. Doğru mu bu?
Evet.
Yani daha sol partilere kaydıkları düşünce olarak söyleniyor. Doğru mu bu?
Şimdi tabii ki Yeşillerin şu an reality check dediğimiz, yani realiteyle karşı karşıya kaldıklarını görüyoruz. Yeşillerin tabii böyle bir popülizm tarafı var. Bu son 16 içerisinde iktidarda olmadıkları süreç içerisinde ciddi bir şekilde toplumuna anlattıklarının realiteye uygulamaya sokulmasında ciddi zorluklar olacağını söylemediler. Dolayısıyla şu an tabii beklentiler çok fazla.
Hmm.
Ancak yanlış olduğunu söylemiyorum. O ayrı bir konu. Hani isteklerinin yanlış olduğunu söylemiyorum. Ancak tarzlarının ve tavırlarının topluma farklı aktardıklarından dolayı beklentileri de yükselttiklerini anlatmaya çalışıyorum bununla. Şimdi tabii o beklentiyle siz diğer taraftan bir liberal partiyle beraber bir araya geldiğiniz zaman ciddi sıkıntılar oluşabiliyor. Mesela Liberal Parti hiçbir şekilde borçlanma politikalarına girmeyeceklerini, hatta tam tersi vergilerin düşürülmesini istediklerini her zaman söylerler. Tabii Federal Almanya'daki FDP, Liberal Parti'nin daha böyle zenginlere, sanayiye Büyük şirketlere yönelik siyasetleri olduğunu görürüz. Ancak tabii onlar da adım atmak zorunda kaldı. Ortada büyük, güçlü bir Sosyal Demokrat Partisi'nin güçlü bir şansölye adayıyla beraber 4 haftalık bir dönemde koalisyon anlaşmasını ortaya çıkarabildik.
Peki İsmail Bey, bizim Türkiye'den bakan insanlar olarak en çok merak ettiğimiz şeylerden birisi şu. Türk siyaseti konuşulurken hep denir ki Türkiye koalisyonlarla yönetilemez, büyük bir istikrarsızlık ortaya çıkartır vesaire.
Evet.
Buna muhalif olanlar da Türkiye'de de Almanya örneğini verirler.
Evet.
Derler ki bakın Almanya mis gibi yönetiliyor. Bir şekilde onlar başarıyorlar uzlaşmayı, biz niye başaramayalım diyorlar. Ben az önceki konuğuma da sordum, size de sormak istiyorum. Nasıl başarıyor Almanlar? Yani bu kadar farklı görüşlerde olmalarına rağmen bir koalisyon zemininde birleşip ülkeyi yönetmeye talip olmayı nasıl başarıyorlar?
Şimdi tabii burada da tarihten gelen bir experience, yani bir tecrübe var. Şimdi Türkiye'deki buradan nacizane fikrimi söyleme imkanı bulursam eğer, Türkiye'de konsensus ortamı yok. Yani öyle bir mentalite yok maalesef. Tabii bu konsensus mentalitesi olmadığı zaman muhakkak ki koalisyonlar bir şekilde duvara çarpar. Dolayısıyla bu konsensus düşüncesi, mentalitesi olmadığı sürece dediğim gibi bu zor olur. Ama Avrupa'nın, zaten Avrupa Birliği'nin bulunduğumuz şu ortamın da 27 ülkenin bulunduğu, farklı dillerin konuşulduğu bir ortam zaten konsensus hayatın merkezi, her şeyin merkezi.
Evet.
Dolayısıyla burada bir tecrübe oluşuyor. Bu tecrübeden yola çıkılarak şimdi şöyle bir genel kaide vardır bizim Almanya'da. En kolayından en zoruna doğru müzakereye başlarsınız.
Hı hı.
Siz tabii en zor konuları önce koyduğunuz zaman ilk etapta hemen ortalık darmadağın olur.
Evet.
Dolayısıyla en kolayından en zoruna doğru gidersiniz. En kolayları çöze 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 o arada tabii bir yapıcı bir ortam da oluşuyor. Dolayısıyla en sonunda tabii ki herkes bir şekilde programından, programatiğinden, içeriğinden feragat ödün etmek durumunda kalıyor.
Ödün veriyor biraz. Feragat. Evet. Peki şeyi merak ediyorum. Avrupa'dan tabii örnek verdiniz. Şimdi Merkel döneminde Almanya'nın Avrupa Birliği için çok büyük roller oynadığını ve Almanya'nın çok önemli bir ülke olarak burada olduğunu biliyoruz. Şimdi yeni kurulan hükümette bu durum nasıl? Mesela Sosyal Demokratların Avrupa Birliği'ne bakışı nedir? Yeşillerin, federallerin Avrupa Birliği konusuna bakışı nedir? İngilizler Avrupa Birliği'nden ayrıldılar. Almanya'da mesela bu olay nasıl görülüyor? Ve yeni hükümet mesela Merkel dönemi gibi Avrupa'yı sahiplenecek mi yoksa biraz daha kendi içine mi kapanacak? Nasıl bir dönem bekliyor bizi?
Şimdi Almanya'da Germany First diye bir şey yoktur. Yani bunu anlatmak durumundayız. Almanya'nın devlet politikasında Avrupalık ve Avrupa vardır. Kesinlikle Avrupa Birliği vardır. Tabii bu bazı partilerde daha çoktur, diğerlerinde biraz daha az olabilir. Ancak genel olarak ortak nokta her zaman Avrupa, pro-European dediğimiz Avrupa yanlısı bir devlettir Almanya.
Dolayısıyla bu konuda hiçbir sıkıntı ben yaşayacağımızı düşünmüyorum. Zaten 3 parti de pro-European partiler, yani Avrupa yanlısı partiler. Avrupa Birliği içerisinde mesela Avrupa 178 sayfalık koalisyon anlaşmasının Avrupa bölümünü okuduğunuz zaman ileriye dönük Avrupa'yı nasıl transforme edebiliriz, zamanla nasıl uygulayabiliriz, yani zamana oturtabiliriz düşüncesiyle ciddi paragraflar bulunuyor. Dolayısıyla bu da en kolay aralarında uzlaşış ortamında gelişen bölümü olduğunu söyleyebilirim bu 4 haftalık anlaşma döneminde.
Evet. Peki mesela devlet politikası dediniz ya, orada şeyi de sormak istiyorum. Türkiye'ye bakış açısı nedir? Mesela bir devlet politikası olarak Türkiye'yi Avrupa'nın parçası olarak mı görüyor Alman devleti? Yoksa bu mesela oraya gelen iktidarlara göre değişken bir şey mi? Mesela yeni iktidar biz Türkiye'yi o kadar da yakın bulmuyoruz deyip Türkiye ile ilişkileri uzaklaştırabilir mi? Yoksa bu siyaset üstü bir strateji mi Almanya'da?
Evet. Evet. Latince'de ambivalent derler. Türkçesini şu an bilemiyorum. Yani öyle de olabilir, böyle de olabilir. Şöyle var tabii ki Almanya'nın Türkiye'ye yönelik bir devlet politikası var mı? Var. Ancak şu şekilde var. Her zaman Türkiye yakın bir partner olarak ele alınır muhafazakarların tarafından. Ama ilerici partilere yöneldiğiniz zaman Türkiye'yi hatta Avrupa Birliği'nin bir parçası olarak görmek istediklerini söyler. Dolayısıyla ben bir sosyal demokrat olarak benim partim içerisindeki genel düşünce bu. Ancak şunu da söylemek durumundayız. Yani bu tabii carte blanche değildir Türkiye'deki rejime. O şekilde anlatmak durumundayız.
Açık bir kart verilmiyor ya.
Açık bir kart verilmiyor. Tabii ki buradaki kesinlikle ve kesinlikle yerine getirilmesi gereken Avrupa Birliği'nin verdiği Kopenhag kriterleri olarak anlattığımız, daha doğrusu bildiğimiz kriterlerin yerine getirmesi. Yerine getirdiği süre ittifakçı, ilerici partiler Türkiye'nin önüne bir set kuracaklarını ben düşünmüyorum. Hatta geriye dönük bir baktığımız zaman 16 sene içerisinde Türkiye'nin Avrupa Birliği'nin uzaklaşması gerçekleşmiştir. Ve bu da Sayın Merkel'in ciddi payı vardır. Yani bunu tabii ki onun emeklerini göz ardı ettiğimden falan söylemiyorum. Realite olduğu olarak görüyoruz. Sarkozy, Merkel döneminde Türkiye ciddi oyunlar oynanmıştır Avrupa Birliği tarafından. Maalesef Avrupa, Almanya, Fransa tandemi tarafından. Ve niye bu oluyor? Bir de geriye dönük baktığımız zaman Schröder, Chirac zamanındaki Türkiye'ye verilen destekler ondan sonra bıçak gibi kesilip Türkiye çok farklı bir yaklaşım olarak görüyoruz. Tabii bu dönemde Türkiye tam ters bir politika, Türkiye'deki iktidar tam farklı, ters bir politika uygulamasından dolayı arada daha da soğutup kendi çıkarlarını ön plana tutup tek adamlı rejime gitmesinin de geliştiğini görüyoruz. Burada Avrupa Birliği'nin tabii ki çok fazla bir negatif katkısı da olmadı. Bunu tabii Türkiye kendi başına maalesef gerçekleştirdi.
Peki mesela Almanya'da bazı siyasetçilerin muhalefetteyken özellikle Türkiye'deki rejimi çok sert bir şekilde eleştirdiklerini biliyoruz. Erdoğan rejimini sert bir şekilde eleştirdiklerini biliyoruz. Şimdi hükümetin bir parçası olduklarında artık bir yumurta küfesi taşınıyor olacak. Çünkü Türkiye ile bazı ilişkiler de var. Sizce bu o sert muhalefet devam eder mi yoksa biraz daha böyle makul bir seviyeye mi gelir?
Şimdi tabii ki bir devlet diplomasisi vardır, bir de siyasi programatik politika vardır. Devlet diplomasi seviyesindeki görüşmeler aynı şekilde devam eder. Ancak tabii siyasete döndüğünüz zaman temel haklar konusundaki Türkiye'nin tek adam rejimine yönelik attığı adımlar, yani otokrasiye doğru gitmeleri, Putin gibi, Lukashenko gibi, Xi Jinping gibi bu tür diktatör otokrat insanlarla ortak birliği, Venezuela'nın Cumhurbaşkanı ile beraber, hatta geçenlerde uluslararası ciddi bir derginin kapağında altılı bir fotoğraf konmuştur. Ben bunu mesela yani bir Türk asıllı biri olarak çok çok üzülerek okudum diyebilirim. Yani Türkiye'yi o ortamda, o kapsamda ben görmek istemiyorum. Ve benim gibi düşünen çok milyonlarca insan var. Dolayısıyla değişir mi? Çok fazla değişeceğini zannetmiyorum. Hatta Merkel'in yapmadığını bu iktidardaki bazı önde gelen politikacılar yapabilir. Yani Türkiye'yi daha sert eleştirebilir.
Daha sert eleştiriler.
Yani sert eleştiri şu anlamda. Eleştiriyi hak ettikleri yerde eleştirmek gerekir. Zaten haksız yere eleştirdiğin zaman eleştirisinin bir işesi kalmaz.
Evet.
Yani bir etkinliği kalmaz. Dolayısıyla özellikle temel haklar konusunda daha açık ve net eleştiri bekliyorum ben.
Peki Almanya'ya tekrar geri dönecek olursak bir dijitalleşme meselesi konuşuluyor şimdi, çok popüler yeni hükümetle birlikte.
Evet.
Bir, neden bu kadar geç kalındı Almanya'da dijitalleşme meselesi? İki, sosyal demokratlar olarak ve yeşiller olarak mesela şunu düşünmüyor musunuz?
İyi soru.
İşte dijitalleşme olursa birçok insan belki işsiz falan olacak. Aslında sizin temel politikalarınıza da biraz ters gibi oluyor bu. Nasıl onu başaracaksınız?
Şimdi hep derler ya hani Türkiye'yi eleştiriyorlar falan Batı vesaire. Aslında e-devlet konusunda dikkat ederseniz Letonya ile beraber Türkiye örnek gösteriliyor.
Evet.
Bunu izleyicilerime söylemek isterim. Yanlış anlamasınlar. Türkiye'yi destekleneceği yerde, övülecek yerde de Avrupa Birliği övmesini bilir. Ve bu da en önde gelen bir örneği.
Evet.
Data protection dediğimiz, yani Türkçesi neydi?
Veri güvenliği.
Veri güvenliği konusunda bazı zayıflıklar olsa da Türkiye burada son 15 yılda güzel bir politika izlediğini söylemek durumundayız dijital anlamda.
Evet.
Şimdi Almanya bunu niye yapmadı?
Güzel bir soru. Hatta büyük ihtimalle Almanya son yıllarda, son 12 yılda maalesef dijital siyasetten sorumlu bakanların hepsi muhafazakar partinin üyeleriydi. Şimdi bir muhafazakar bir insana, bu genel olarak belki yanlış olabilir. Yani çok böyle bir genel anlatmak istemiyorum ama baktığınız zaman biraz öyle bir çizgi görebiliyorsunuz. Muhafazakar bir insana dijital dünyaya geç dediğiniz zaman onun bakış açısı çok daha farklı olabiliyor. Veyahut da büyük şehirde yetişmiş hipster dediğimiz böyle genç bir insana görüştüğünüz zaman da çok farklı algılanıyor. Dolayısıyla son 12 yıl içerisinde muhafazakar bakanlar tarafından oluşturulduğu dijital politikadına geri düştüğümüzü düşünüyorum ben. Ama bu önümüzdeki dönemde onu da anlatmak isterim. Koalisyon anlaşması baktığımız zaman ciddi bir adım atılmasını bekliyoruz ve onu da o şekilde anlaştık diğer partilerle.
Evet. Bu arada tabii Almanya'nın bu hem dijitalleşme hem de teknoloji trenini kaçırdığı ile ilgili çok bir tartışma var zaten. Netflix'te de bir belgesel yapıldı, Terra Nova diye, muhtemelen izlemişsinizdir. Gerçekten öyle düşünüyor musunuz? Yani orada 90'lı yıllarda Amerika'da büyük bir devrim oldu. Bunu belki Avrupa kıtasında en çok okuması gereken Almanya olarak bekleniyordu ama Almanya sanki bunu pek okuyamamış gibi ve o anlamda biraz geri kalmış gibi.
Evet.
Dijitalleşme de biraz onu gösteriyor.
Doğru, kesinlikle doğru. Zaten uluslararası rankinglere, sıralamaya baktığınız zaman Almanya galiba ortalarda bir yerlerde dolaşıyor. Bu da tabii Avrupa, Almanya gibi dünyanın ekonomik devleri için yani bir kötü bir karne. Onu söylemek durumundayız.
Kötü bir karne, gerçekten öyle.
Dolayısıyla burada ne yapılması gerekir? Hatta dediğim gibi Almanya'nın dünya çapında şirketleri olduğumuzu göz önünde bulundurduğumuz zaman bu şirketler bunu uzun zamandır zaten hep talep etmişlerdir. Mesela mobility konusunda automated driving dediğimiz mesela ulaşımın dijital sisteme geçmesiyle alakalı ciddi de faydaları olacaktır. Mesela burada CO2 emission dediğimiz, yani karbondioksit dışkılarının düşürülmesi açısından ciddi faydaları olacaktır dijital politikanın. Hani bu konuda da maalesef Almanya sınıfta kalmıştır bu konularda. Ama Almanya da şöyle bir ülkedir. Uzun zaman büyük bir tanker gibi düşünmek durumundasınız. Yavaş hareket eder ama ettiği zaman da sağlam hareket eder.
Çabuk hızlanır. Evet.
Sağlam hareket eder. Hızlı demiyorum, sağlam diyorum.
Sağlam. Peki şunu da sormak istiyorum. Şimdi Almanya'da tartışılan konulardan birisi de göçmen politikaları.
Evet.
Şimdi siz tabii orada yaşıyorsunuz. Çok çok daha iyi anlatacaksınız şimdi izleyicilerimize. Şöyle şeyler duyuyorum ben. Yani mesela özellikle Almanya'da yaşayan Türkler ve Polonyalılar arasında, ilk gelenler arasında AfD'ye oy verildiği, işte biz eski Almanya'yı özlüyoruz, yeni göçmenlerden bıktık denildiği filan gibi söylentiler var. Bu bir kere doğru mu? İkincisi, bu yeni dönemde genel olarak göçmen politikaları nasıl ilerleyecek Almanya'da? Daha çok mu göçmen alacaksınız? Çünkü mesela vatandaşlık konusunda bir takım iyileştirmeler getirilecek okuduğumuz kadarıyla.
Şimdi tabii ki bu benim görüşüm marjinal bir grup olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi Polonyalılar konusunda böyle sosyolojik bir verim olmadığı için de biraz böyle çekingen yaklaşıyorum bu sorumuza. Çünkü elimde bir veri yok.
Ama böyle bir tartışma var değil mi?
Bir tartışma var ancak bunların marjinal gruplar olduğunu ben düşünüyorum. Zaten onu da görülüyor. Bu Türkiye'de de görüyor. Eğitim düzeyi düşük oldukça radikal söylemlere daha çok destek olduğunu görüyoruz. Şimdi bu da aslında insanın özellikle Türkiye'nin de yani Balkan ülkelerinin, Türkiye'nin, Ukrayna'nın, Rusya'nın aşırı milliyetçiliğe ben yoruyorum bir şekilde. Yani aşırı milliyetçiliğin olduğu her yerde radikal söylemlere böyle bir zafiyet olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla daha böyle uluslararası mentaliteye sahip olan ülkelerde bu tür siyasi eylemlerin, eğilimlerin fazla bir yere geldiğini göremediğini görüyoruz.
Yani çok ciddiye almak gerekmiyor.
Çok ciddiye almaya gerek yok. Bunu zaten marjinal bir gruptan, Türkiye'deki rejim tarafından desteklenen bazı gruplar tarafından pompalanan bir algı bu.
Yani ufak marjinal gruplar.
Ama bunu ciddi büyütmeye gerek yok. Öyle bir şey olduğunu ben düşünmüyorum. Ama mülteci politikasına geldiğimiz zaman Avrupa Birliği'ni yüz karası olarak söylemek durumundayım. Bunu her zaman da söylüyorum. Açık ve net de söylüyorum. Avrupa Birliği burada hatta
Ama yüz karası olan Almanya değil herhalde. Avrupa Birliği genel olarak.
yüz karası olarak Avrupa Birliği'ni genel olarak ele alıyorum.
Genel olarak.
Hatta Almanya'nın da burada çok iyi bir rol oynadığını söyleyemem. Onu da söyleyeyim yani. Hani öz eleştiri diyorlar ya.
Yeterli değil yani.
Yani ben Almanya'mı, vatanımı her şekilde desteklerim. Yeri gelince de eleştiririm. Bu mesele eleştirecek bir konu.
Hı hı.
Her zaman. Ha, siz orada para veriyorsunuz, biz aldık, tamam aldık milyonlarca, biz de mülteci aldık. Ancak 2015 yılında Sayın Merkel'in mülteci almasıyla beraber sağ bir partinin doğduğunu görüyoruz. Anlatabiliyor muyum? %15'lere kadar çıkabilen bir aşırı sağ, faşist, Müslüman, Yahudi düşmanı bir partinin oluştuğunu görüyoruz. Yani toplumda maalesef bunun bir karşılığı var. Dolayısıyla şu anki mesela ortamı gördüğümüz zaman Avrupa Birliği gözlerini kapatmış durumda. Bunu eleştirmek durumundayız. Tabii bunu Lukashenko gibi diktatörler görmüyor mu? Görüyor. Dolayısıyla buradan zayıf noktasına girmeye çalışıyor. Türkiye'deki rejimdeki başındaki şahıs da bunu yapmadı mı? Yunanistan sınırına yığmadı mı mesela mültecileri çağırıp otobüslerle götürüp? Yani Avrupa Birliği'nin zayıf noktasının bu olduklarını bildikleri için dolayısıyla bu delikten girmeye çalışıyorlar.
Peki neden Avrupa'nın zayıf noktası bu? Yani burada yani Avrupa aslında o mültecileri Türkiye bal gibi hani 4-5 milyon mülteciyi orada bir şekilde gözetim altında tutabiliyorsa Avrupa hayli hayli yapar.
Çünkü niye kendi... Evet. Evet. Evet.
Neden zayıf karnı Avrupa'nın?
Şimdi Avrupa Birliği içerisinde iki konu var. Avrupa Birliği 27 ülkeden oluşan bir birlik. Şimdi 27 ülke içerisinde siz bu konularda Oy birliğiyle bir anlaşmaya varamadığınız sürece bu her zaman sorun olarak devam eder. Konunun birisi bu. İkincisi de Avrupa Birliği içerisinde şöyle bir korku da var. Yani biz bunu pull effect dediğimiz bir konu. Şimdi oraya gelen 4-5 bin kişiyi aldığınız zaman arkasından yeniden tekrar 4-5 bin, hatta 10 bin, 20 bin kişi gelebileceği korkusu var. Bir de Avrupa Birliği içerisinde farklı ülkeler arasında farklı milliyetçi dalgalar olduğunu söylemiştim biraz önce.
Evet.
Ona da değinmek isterim. Görüyorsunuz Macaristan'ın tavrını, Polonya'nın tavrını, aşırı sağ partileri tarafından yönetilen bu ülkelerde, hatta Fransa'da, Almanya'da. Şimdi tabii siyasetçiler, genel olarak demiyorum, daha böyle muhafazakar tarafında olan siyasetçiler, ideolojik olarak zaten bu konulara farklı baktıkları için yaklaşmıyorlar. Bir de merkez sol dediğimiz, yani ilerici siyasetçilerin arasında da bir korku var. Ha, nasıl bir korku var? Ya aslında bizim istediğimizi yaptığımız sürece bize bu nasıl bir geri dönüşü olur? Halk bizi cezalandırır mı diye bir korku var tabii aralarında. Aslında burada benim görüşüm, Avrupa Birliği içerisindeki özellikle Almanya, Fransa, Hollanda, Danimarka, Avusturya, Belçika gibi ülkeler zaten multicultural ülkeler.
Evet.
Yani farklı uyruklardan oluşan ülkeler. Burada toplum artık bir şekilde bir transformasyon geçirmiş durumda. Dolayısıyla burada siyasetçiler benim açımdan, benim şahsi görüşüm, daha böyle biraz daha courageous, Türkçesi cesur, özgüvenli, cesur bir politika izlese bu konuları Lukashenko'nun elinden rahatlıkla alabiliriz.
Özgüvenli, cesur. Hı hı.
Ama maalesef bu oluşmuyor. Maalesef Avrupa Birliği içerisinde bir uzlaşı olmadığından dolayı dış koruma güvenlik ajansına, Frontex'e veriliyor paralar. Onlar da dışarıda her türlü Avrupa Birliği'nin temel haklarına, düşündüklerine, ilkelerine aykırı hareket ediyorlar maalesef.
Aykırı bir şey. Evet. Yani son olarak şunu sormak istiyorum. Covid sonrası ekonomi toparlanıyor mu? Şu anda bir enerji krizi var mı? Bu enerji krizinde Rusya'ya bir bağımlılık var mı? Ve bunda Almanya'nın duruşu nedir? Son olarak da bunu sorayım.
Evet. Tabii tabii kesinlikle bir enerji krizi var. Mesela enerji, gaz, ceyran gibi fiyatların yükseldiğini görüyoruz. Hatta %400'e kadar çıkan fiyatlar var. Bunu ciddi bir şekilde Güney Avrupa ülkeleri şu an yaşamak durumunda. Portekiz, İspanya gibi, Yunanistan gibi, İtalya gibi. Diğer taraftan bir de bakıyorsunuz Covid'den dolayı 1,5 sene içerisinde üretimler düşürüldüğünden dolayı Covid döneminden sonra o düşürülen üretimin tekrar 2'ye 3'e katlandığını görüyoruz. Bundan dolayı da çok fazla enerji ihtiyacı oluştu.
Büyük bir enerji ihtiyacı doğuyor.
ihtiyaçlar yükseldiği için bu sefer fiyatlar da bir şekilde enflasyoner şekilde yükselmeye başladı. Almanya'da galiba son 50 yılda görmediğimiz %4'lere varan bir enflasyon görüyoruz.
Bu tabii enerjiyle alakalı.
Dolayısıyla bir enerji krizi var. Fiyatların yükselmesiyle var. Ancak şunu da söylemek durumundayız. Bütün iktisatçılar ve uzmanlar bunun önümüzdeki yıl yaza doğru düşeceğini söylüyorlar. Çünkü bu arada dediğimiz gibi her şey biraz daha rayına oturduğu zaman value chain, pardon, tedarik zinciri diyorsunuz Türkçe'de. Tedarik zincirlerinin bir yere oturmasından sonra normale dönüşle beraber bu enerji krizinin atlatılacağı ama fiyatların yüksek seviyede devam edeceğini görüyoruz.
Ben <clears throat> bir de şunu sormak istiyorum. Şimdi bu enerji meselesinde özellikle Rusya'ya bir bağımlılık olduğu tartışması var.
Evet.
Aslında petrolle de ilgili böyle bir bağımlılık var.
Var.
Şimdi bir taraftan da Avrupa'da yenilenebilir enerjiye geçelim, nükleer santralleri kapatalım gibi uzun zamandır böyle bir gündem de var.
Evet.
Siz bunu gerçekçi buluyor musunuz? Sosyal demokratlar nasıl bakıyor bu işe? Yani tamam, Avrupa'da insanlar medeni bir şekilde nükleerleri kapatsınlar falan ama karşıda rakip olarak gördüğünüz Rusya'nın hem silahı var hem kullanıyor hem de enerji konusunda da eli güçlü.
Evet.
Bu romantik bir söylem değil mi Avrupa için?
Romantik bir söylem. Romantik bir söylem. Ancak romantik söyleminde bir doğru payı var tabii ki. Şimdi Rusya'ya bağımlılığı var mı Avrupa Birliği'nin? Tabii ki var. Özellikle Almanya'nın gaz konusunda var mı? Var. Yani <laughs> bunu inkar etmeye gerek yok. Zaten her şey ortada. Ama şunu da bilmek lazım. Avrupa Birliği'nin her daim dışarıya bağımlı olacaktır. Ha, şu an gaz olabilir, petrol olabilir. Ama bunu renewable energies dediğimiz yenilenebilir enerjiye yönlendirdiğiniz zaman yine olacaktır. Çünkü bizim üretebileceğimiz güneş potansiyeli, rüzgar potansiyeli bizim sanayimize yetebilecek kadar bir potansiyelimiz olmayacaktır. Dolayısıyla her halükarda Avrupa Birliği bir şekilde bağımlı kalacaktır. Ancak tabii bağımlılığın da dünya global iklime katkısı olacak mı olmayacak mı tartışması var. Şimdi eğer biz renewable energies, yani yenilenebilir enerjileri üçüncü ülkelerden aldığımız sürece bir bağımlılık var ama bir pozitif bağımlılıktır diyorum ben buna. Çünkü hiç olmazsa iklime bir zarar olmayacaktır. Çünkü renewable, yani yenilenebilir enerjidir. Onun dışında Avrupa Birliği içerisinde ciddi adımlar var yenilenebilir enerji konusunda.
Nükleerle ilgili ne diyeceksiniz?
Nükleer hakikaten sıkıntılı bir konu. Niye sıkıntılı bir konu? Çünkü Avrupa Birliği içerisinde 6-7 maksimum 8 ülke var nükleerle alakası olmayan. Diğerlerinin hepsi %30, 30, 40'a varıncaya kadar bağımlılığı, yani enerji mix dediğimiz nükleer enerjiden sağladıklarını görüyoruz. En iyi örnek mesela Almanya, Fransa, değil mi? Mesela Almanya'yı görüyorsunuz, Nükleerden çıkışını ilan etti ve çıktı. Ondan sonra diğer taraftan coal dediğimiz kömür, oradan çıkmak üzere 2030'u öne çektik, çıkacağız. Onun dışında gaz eksportlarında da bir düşüş var. Oradan da çıkmak niyetindeyiz. Dolayısıyla hani hayalci dediğiniz ya, hayalci oradan romantik oraya giriyor. Onu istemezsiniz, bunu istemezsiniz. Ama diğer taraftan yenilenebilir enerji, o ne diyorlar Türkçe'de, o hava, rüzgar yerleri mesela, ona karşı geliyorlar.
Yel değirmenleri, rüzgar.
Diğer tarafta fotovoltaik üzerine plantlar, böyle yerler inşa edeceksiniz. Ona karşı geliyor. Bu ondan dolayı romantik. Yani ceyran tabii ki fişten gelmiyor. Muhakkak bir yerde üretilmesi gerekiyor. Ve diğer taraftan bir de şu var, bir de insanlara yalan söylememek lazım. Halk bunu zaten görüyor. Sen diğer taraftan yani nükleer enerji santrallerini kapatıyorsun ama Fransa'dan aldığın sürece hiçbir şey kazanılmış olmuyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet, bir şey değişmiş olmuyor.
Yani sadece insanlarınıza yalan söylemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bu nükleer konusunu önümüzdeki dönemlerde daha ağır tartışmak durumundayız. Almanya için ciddi sıkıntılı bir tartışma olacaktır. Çünkü burada toplum nükleerden çıkmayı zaten hazmetmiş bir durumda. Ama yenilenebilir enerjiye geçtiğiniz zaman ciddi bir enerji gereksinimi olacaktır. Bunu nasıl karşılayacağız? Şu an belli değil.
Muamma. Evet, çok teşekkürler katıldığınız için. Bugünlük de bizden bu kadar. Bir sonraki yayında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.